Hepinize mer- Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batu. Bugün sizlerle birlikte ve arkadaşım Emir'le birlikte çılgın asansör oynuyoruz.
Ne oluyor? Lan elektrikler kesildi bir anda.
Evet Emir gel.
Bekle bir şey alayım.
Dur ben de bir şey alayım gerçi.
Hmm.
Bir tane bak benim her zamanki eşyalarımı söyleyeyim mi? Bir tane meşale, bir tane zıplama ayakkabısı, bir adet de yanan şey yay. Şu hız yayı. Hız bobini. Hadi gel. Neredesin? Girdin mi? Ha, alt katta mısın?
Sen gir ben gireyim.
Alt kattan ne alabiliyoruz?
Hiçbir şey.
Evet. Çünkü Robux'tu onlar.
Ya.
Gerçi benim karakterim de Robux'tu ama Robux'larım... Aa şey bölümü bu. Emir çabuk. Kaydıran tepesine çık. Bu bölümü biliyorsundur. Çabuk yukarı çık. Şimdi herkes patlayacak. Bütün herkes ortaya çıkacak. Evet bekliyoruz.
Sanki Minecraft
Bana baksana sen. Kendinden. Ay kendinden.
Oh.
Hayır. Kaçın. Bir saniye tekrar şu ağza girsek ne olur? Hayır. Kaçın. Tekrar ağza giriyorum. Hiçbir işe yaramıyor çünkü burası kapalı. Hayır. Evet.
Oo, öldü neden? Bakayım burada film oynamıyor ya.
Aa orada film oynuyordu. Arkadaşlar bu arada bahsettiğimiz yer şurası. Burada reklam meklam çıkıyordu. Hatta ben izliyordum. Aa hiçbir şey almadan geldim ya. Woohoo! Parti dostlar, parti parti. Arkadaşlar bu arada şu benim sırtımdaki pelerin sanırım satılmıyor. Bir tane benim kaydetmediğim bir karakter vardı. Onda da bu pelerin vardı. Sanırım şey bir ara Roblox'un kıyafet böyle verdiği bir tane oynar ne F NAF'ı?
F NAF çıktı. F NAF.
Kapı açılmadı bende.
F NAF çıktı.
Ha ben bunu biliyorum. Kapatın kapıları.
Aa gel sen. Gel.
Aa, kapatın kapıları.
Lan elektrik bitmeyecek ki. Ya birisi açıyor bir kapıyı.
Ya kapatın şu kapıları.
Bir tane salak açıyor. Sağdakinde biri var. Ya niye açıyoruz?
Salaklar işte ölmek istiyorlar. Al işte girdi içeri Foxy. Foxy bu. Değil mi?
Evet. Sen öldün mü?
Evet. Dur neyse şuradan bir tane meşale alayım. Bir tane de hız bobini yeter. Hmm.
Hadi ya, hiçbir şey alamadım. Meşale aldım.
Ya bir çocuğum. Çekil.
Aa, çocukta da benim pelerinin sarı olanı var bak. Şu mavi kıyafetli de.
Oha oha, asansörün altına girdim.
Arkadaşlar bakın şu ad şu adamda benim pelerinin sarısı var.
Asansöre girsene bir.
Giriyorum.
Bak ben neredeyim?
Neredesin? Hani? Lan!
Yere bak.
Arkadaşlar ne olmuş Emir'e böyle? Birisi de kafana basıyor. Aa, bu şey evi. Eyvah, zıplama ayakkabım yok. Olsa yukarı çıkardım. Aslında içeri girmemek de bir seçenek. Dur, birinin kafasına basarak yukarı çıkacağım. Hadi. Hayır hayır, canlandı. Yok. Lan çekilin. Hı. Oh, çıktım. Emir bence reset çeksen. Hayır. Aşağıdakilere yazık oluyor şu an. Eh yeter be, adam akıllı savaşalım. Gel buraya. Ha, pardon abi. Nerede lan bu? Göremiyorum. Hayır. Oh. Oho, parti parti parti.
Yerin altına girdim bir önceki turda.
Woohoo!
Hadi yeşil ışıklar yansın.
Herkes meşale alıyor eline, kör olduk.
<laughs> Ben aldım bir de. O yeşil ışık benim.
Ne bu? Aa, Among Us.
Among Us vardı ya.
Eskiden Among Us'tu, şimdi motorcu yapmışlar. İğrenç. Aha, burada saklanabiliriz kimse ışık yakmazsa. Dediğim anda yaktılar ya.
Among Us müziği.
Motorcu müziği koysaydınız ya. Among Us değil bu.
Ya yeter be, kafamı tutmayın.
Bak şu kutunun üstünde duranların bence beyni yok çünkü kutu kırılacak az sonra. Ve ilk onlar ölecek bu yüzden. Al bak.
Ya ışık geldi.
Hayır.
Üste çıkıyor bunlar.
Dur, ben birilerini aşağı iteceğim. Hadi. Aha hadi. Git aşağı, git aşağı.
Hayır, yeşil Among Us.
Hadi düş aşağı.
Mavi Among Us geldi bana.
Aha düşürdüm, vallahi düşürdüm. Bana kimse gelmiyor. Vaa!
Oley.
Parti! Woohoo!
Yeşil ışık var.
Emir düşünsene bütün bu videoyu kaydet kaydetmiyormuşuz en başından beri. Ben ben sadece videoyu durdurmuşum ve hiç kaydetmemişim. Aa yine aynı yer. Ben bu sefer şuraya saklanacağım, alt kata. Aa, alt kata giremiyorum. Emir bence daha güzel bir yere saklanalım. Mesela şuraya üste. Ben üst kata saklanacağım.
O lobide olduğumuz için şimdi satın alabilirim onu.
Alamazsın. Çünkü bu sadece bir harita. Emir gel yukarı çık. Az sonra kırılacak camlar ya da çıkma. Güvenli bir yer bul. <clears throat>
Ve sonunda.
Hayır.
Tamam.
Bunlar merdivenlerden tırmanamıyordu değil mi?
Evet.
Heh, güzel o zaman.
Ya altta, altta durmayın arkadaşlar. Görüşürüz de.
Hayır.
Michael Jackson gelmiş.
Michael Jackson var. Freddy. Five Nights at Freddy var.
<laughs>
Huh. Emir öldün mü? Lan birinde lazer silahı var. Sıkıyor.
Herkes meşale almış.
Emir sana bu hesabı vermemi ister misin?
Hayır.
Aa şey Slenderman geliyordu. Niye o kadar Robux falan var, premium var.
Yok ama ben kendi hesap...
Zaten vermezdim, sadece sordum. Şimdi Slenderman gelecek, her yeri yıkacak. Öyle bir harita diyebiliyorum burası.
Ya geliyor geliyor geliyor. Gel kız, senin asansörde duralım.
Ho! Lan bu bana saldırıyor. Yok saldıramıyor. Eee Natlar saldıramıyor mu? Slenderman değil, Bokman. He. Beyinsizmen. Bu ne? Buraları ben de yıkabiliyorum. Emir bana baksana ne kadar güçlüyüm. Yıktım buraları.
Oraya yıkılıyor ki oyunda.
Evet.
Slenderman. Slender Woman.
Slender Woman.
Aa ben Slender, Slenderman geldiği yere girdim ve o ve oyun bitti.
Kimse ölmedi ya.
Ya bu adam da ne diyor bir saattir karıya?
Hangi adam? Aa Emir, bana baksana.
Karıyı
Tavana sıkıştım. Kendinden baksana bana, tavana sıkıştım. Aa! Sen...
ben de sıkışmak isterdim.
<laughs> Arkadaşlar yardım. Aha tamam, düzeldim. Bu ne? Karton ket mi?
Hayır bu şey dinozor.
Yo. Aa! Emir, çalıya saklanalım.
Taşların
Gel. Çalıya gir bak. Ateş yaktım.
taşın üstündeyim. Ben şeye demirleri geçtim.
Dikkat et ha, sonra dinozor çünkü orada olacak. Ölebilirsin.
Oo benim ayakkabılarımın mavi ışığı var. Ne yapayım dinozor'a? Ben de onun üstündeyim.
Oo!
Oha bizi yiyor.
Yer tabi.
Yer misin?
Oo, kurdu.
Yemem ben bunu.
Aa!
Oha! Tek attı.
Ben de öbür tarafa geçtim.
Hiçbir şeysiz oyunu bitireceğim.
Oyunu bitiremezsin çünkü bu oyun bitmiyor.
Oha tavandayım.
Emir, video on dakika olmuş. Şey, videoyu bitirmemiz lazım artık. Bu turu da oynayalım, sonra videonun bitmesi lazım.
Ya size nefret ediyorum şu şeyden.
Neyden?
Şu video kaydı makinesinden. Bir şey enerji içeceği.
Aa, bu ne? Aa, uzaylılar vardı.
Ya çıktılar yine ya hayvanlar.
Emir, hız bobinini eline al.
Yok ki benim hiçbir şeyim.
Doğru. O zaman sırtıma pin. Ama sen şimdi kit değilsin ki.
Sen şuraya gelsene be. Şuraya gel.
Aha. Tuttum. Bir şeylerin üstüne bas. Hız bobiniyle kaktüse bas, kaktüse. Kaktüsün içinden geçiliyor. Hayır, U F O geliyor. U F O.
Aha. Öldü. Oha arkamdakine çıkıyor.
Emir gel, geri girelim şuradan.
Çok iyi.
Bana bak, alevli halka yapıyorum. Sky. Kanka. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Hoşçakalın ve bay bay.